Ve haber hattında tekrar stüdyomuzdayız, sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde yine seçim sonrası siyasi gelişmeleri ve AK Parti'nin özellikle ekonomik alandaki vaatlerini konuşacağız bugün de. Konuğumuz AK Parti Grup Başkan Vekili İlknur İnceöz. Hoş geldiniz Sayın İnceöz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Aslan.
Şimdi seçim sonuçlarını konuşuyoruz 1 Kasım akşamından bu yana. 5 ayda %9'luk bir artış. Kimi illerde çok çok çarpıcı artışlar var.
Hı hı.
Örneğin Aksaray örneğini vermek istiyorum. %71 oy oranı gibi bir artış var Aksaray özelinde. Başka illerde de bu çarpıcı artışlara tanık olduk. Bu oranda bir oy artışı sizin için de sürpriz oldu mu? Ve bu artışı sizce ne belirledi? Güvenlik mi, istikrar arayışı mı, ekonomik kaygılar mı?
Çok teşekkür ediyorum. Aksaray'dan özellikle başlamakla hakikaten güzel bir giriş yaptınız.
Çünkü aslında Aksaray için özel bir isimsiniz siz.
Evet, Aksaray, evet, çok teşekkür ediyorum.
Aksaray vekilisiniz.
Aksaray milletvekiliyim. 3, hatta o ara dönemle beraber 4. dönem milletvekiliyim. Çok şükür şehrimi, ülkemde, uluslararası alanda ilk kadın milletvekiliyim ve ard arda da bu son dönem biliyorsunuz partimizde geçici bir süreç içerisinde 3 dönemlik kuralını geçtiğimiz döneme özgü erteledik ama bu son dönemim siyasete AK Parti teşkilatlarında Aksaray'da başladım.
İlk kadın milletvekilisiniz değil mi? Bu anlamda çok özel. Bunun altını çizmek istiyorum ben. Hı hı. Hı hı.
2007'de ilk milletvekili oldum. 3. sıradaydım. O zaman 4 milletvekilimiz vardı. 2011'de 3. sıradan ve 7 Haziran seçimlerinde de 1. sıradan ve iki çok değerli arkadaşımla beraber de milletvekili adayı olduk. Ve hakikaten de biraz evvel söylediğiniz gibi Türkiye genelinde 5. olmak üzere sıralama içerisinde 5. olduk. Çok güzel. Yani oy artışı bizim için çok güzel. 7 Haziran seçimlerinde de 8.ydik ama ülke genelinde bir hükümet çıkmayışı, istikrarsız bir ortama doğru gidiş vardı o dönemde. Dolayısıyla bunları çok fazla gündeme getirmemiştik işin doğrusu. Çok ciddi bir oy artışı bizdeki.
Hı hı.
<clears throat> Ortalamanın bugüne kadar Aksaray hep ortalamanın çok üzerinde destek vermiştir. Yine 7 Haziran'a baktığımızda, mukayese ettiğimizde en çok oyunu arttıran iller arasında 9.
Hı.
sırada, en çok oy alan 5. il, büyük şehirleri de çıkardığımızda 3. il. Tabii burada özellikle şunu belirtmek istiyorum. 7 Haziran seçimlerinin hemen akabinde 1 Kasım seçimlerine doğru giderken aslında biz iki seçim arasındaki farkı çok net görmüştük. Sahaya gittiğimizde 7 Haziran'da az da olsa eleştiriler vardı.
Evet.
Az da olsa milletimizin birazcık böyle bize karşı eleştirini hissediyorduk, dönüşünü hissediyorduk. Ama 1 Kasım seçimlerine doğru giderken gerek 7 Haziran sonrası milletimizin bize vermiş olduğu mesajları çok iyi okumuş olmamız, çok iyi hazırlanmış olmamız, her anlamda bunu belki biraz sonra açarız detaylarıyla beraber.
Hı hı. Tabii.
Ve yine milletimizin 7 Haziran sonrasındaki gelişen olayları, süreçleri görmüş olması, 13 yıllık istikrarlı bir hükümet döneminden sonra, hükümetler döneminden sonra, 3 genel seçimden sonra hükümet kurulur mu kurulmaz mı böyle bir endişenin olmadığını, aslında istikrarın ve tek başına iktidarın hemen seçimlerden sonra hükümetin kurulabilmesinin ne kadar lüksmüş, ne kadar büyük bir konfor olduğunu 7 Haziran sonraki süreç bize gösterdi.
Hı hı.
Ve aziz milletimiz ve çok değerli hemşehrilerimiz de aslında anketlere çok yansımayan ama sahada vatandaşımızla, hemşehrilerimizle buluşmalarımızda bize çok yüksek oranda destek vereceklerinin belirtilerini gördük işin doğrusu.
Şimdi bu çok önemli bir saptama çünkü AK Parti aslında siz birkaç cümleyle geçtiniz ama bu konuyu biz 5 ay konuştuk. Tabii ki sizler de öyle çok ciddi bir özeleştiri sürecine girdik.
Hı hı.
Kongrede özellikle bunun yansımalarını çok gördük, yazıldı, çizildi, konuştuk.
Evet, çok ciddi.
Şimdi tabanla temaslarınızdan bahsettiniz. AK Parti burada tabanının nabzını çok iyi tutan bir parti. Bu 5 aylık süreci bu anlamda nasıl geçirdiniz? Hem size yöneltilen eleştiriler hem bu eleştirilerin dikkate alınıp bir yeniden inşa sürecine gidilmesi noktasında ki 7 Haziran'da seçmen AK Parti'ye bir mesaj verdi dendi. O halde bütün bunların neticesinde 1 Kasım'da ne dedi AK Parti'ye?
Şimdi 7 Haziran sonraki süreç gerçekten, yani aslında o sürece giderken hissettiğimiz bir süreçti. Yani sahada da benzer çalışmaları yaptık, vatandaşımızla buluştuk.
Hı hı. Evet.
Biraz evvel söylediğim mihvalde bunu biraz hissettik. Bu tabii 13 sene iktidar olmuş olmanın, belki seçmenin başka bir arayış içerisine girmiş olmasının, belki bize vermek istediği mesajlar olduğu konusunda ve biliyorsunuz diğer partilerin sadece AK Parti gitsin, Türkiye ne olursa olsun anlayışı içerisinde, birlik içerisinde bir politika izlemeleri, tek gündemlerinin AK Parti'yi iktidar etmek olmaları gibi birçok sebepleri burada sıralayabiliriz.
Hı hı.
Birçok etkenleri buralarda sıralayabiliriz. Ama biz 7 Haziran akşamından itibaren Sayın Başbakanımızın, Genel Başkanımızın yapmış olduğu açıklamalarda, vermiş olduğu mesajlarda da biz şunu söyledik. Milletimiz bir tercih yaptı. Hükümet etme çoğunluğunu bize vermedi ama bizi yine birinci parti yaptı. Bu çok önemli bir mesajdı. Burada milletimizin bize yüklemiş olduğu sorumluluğu net olarak okuduk.
Hı hı. Evet.
Yani siz yine Türkiye Partisi'siniz, Türkiye'nin omurgasısınız, Türkiye'nin merkez partisisiniz ama biz sana hükümet etme sorumluluğu vermiyoruz dedi. Bunu bilerek ya da bilmeyerek böyle bir sonuç ortaya çıktı ve biz bu sorumluluğun farkındaydık. Ve bu mihvalde de bütün çalışmalarımızı Türkiye'de bir an dahi olsa hükümet boşluğu oluşmayacak şekilde vermiş olduğu mesajı en iyi okuduğumuzu söyleyerekten çalışmalarımızı yapacağımızı belirttik. Bununla beraber aynı zamanda geriye dönüp hemen istişare mekanizmalarımızı başlattık.
Hı hı.
Tabanımızla, teşkilatlarımızla, milletvekillerimizle, Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız istişare kanallarıyla beraber nerelerde eksiklikler vardı? Bizi Türkiye'nin birinci partisi en yakın partiye 16 puan farkla beraber milletimizin hükümet etme sorumluluğunu değil, git diğer partilerle anlaş, hükümet kur sorumluluğunu Vermesinin sebepleri nedir diye bu arada biz iç hesabımızda, iç muhasebemizde, iç görüşmelerimizde, iç istişarelerimizde gerçekleştirdik.
Evet, evet.
Bununla beraber tabii ki sahada milletimizin beklentisi bizden neydi? Nerelerde eksik bıraktık diye saha çalışmalarımızda milletimizin verdiği mesaj içerisinde ne vardı onu da anlamaya çalıştık. Yani hem içe dönük hem de seçmenimize dönük çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Bununla beraber bu arada biliyorsunuz 7 Haziran sonrasında diğer partilerle anlaş diyen milletimizin sandıkta tecelli eden iradesine karşı samimi, her şeyden önce samimi, ilkeli ve milletimizden beri hiçbir şekilde hesap içerisine girmeyeceğimizi, kapalı kapılar ardında hiçbir görüşme yapmayacağımızı, bütün görüşmeleri samimi, ilkeli ve şeffaf olmak üzere vatandaşımızla, hemşehrilerimizle, milletimizle paylaşacağımızı deklare ettik ve 7 Haziran sonraki süreç net bir şekilde biliyorsunuz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi ile, Milliyetçi Hareket Partisi ile özellikle koalisyon konusundaki görüşmemiz, HDP ile herhangi bir koalisyon içerisine girmeyeceğimizi baştan deklare etmiştik zaten.
Evet.
Ve daha sonraki süreçlerin hepsi aziz milletimizin gözü önünde ceyran etti ve süreç sonunda 1 Kasım'a doğru giden bir sürece doğru gitti. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ile istikşafi görüşmeler, onların bizlere restorasyon hükümeti önermesi, bizim reform hükümetimizde, çünkü restorasyon hükümeti önermesinin arkasındaki sebep şudur, yani bunun açıklaması şudur. AK Parti 13 yılda eğitimde, sağlıkta, adalette, emniyette yaptıklarını bir kenara koysun. Aslında AK Parti kendini inkar etsin, bir restorasyon hükümetiyle yola devam edelim teklifidir. Bu tabii biz bunu mümkün değildi. Yani kendimizi inkar anlamına gelecek. Bugüne kadar yaptıklarımızı demokratik adlı anlamda, hak ve özgürlükler anlamında attığımız adımları görmezden gelmemiz mümkün değildi. Bunu kabul etmemiz. Aynı zamanda bu kendi tabanımıza, milletimize ve bize bugüne kadar iktidara taşıyan, destek veren, demokrasiye katkı sunan herkese de bu anlamda bir inkar olurdu. O anlamda tabii Cumhuriyet Halk Partisi ile bir koalisyon oluşmadı bu istikşafi görüşmelerden. Daha sonra hatırlarsanız Milliyetçi Hareket Partisi Devlet Bahçeli ile Sayın Genel Başkanımızın, Başbakanımızın bir görüşmesi oldu ve ne önerdiysek hayırcı tutumuyla beraber nihayetinde bir hükümet kurulamaması, en azından <coughs> parlamentoyu açalım, bir reform hükümeti, en azından seçim kararını parlamentoda alalım. Çünkü olması gereken buydu. Seçim kararının parlamenter sistemde demokrasinin yansıması olan, en yüksek temsili olan parlamentoda bir karar alınarak gidilmesi en uygunuydu. Ama ne yazık ki 7 Haziran sonucunda oluşan parlamento yapısı içerisinde çaldığımız kapılardan maalesef milletimizin verdiği mesajı karşı taraf bu anlamda tam net manasıyla okumamış olmalı ki bir cevap alamadığımız gibi parlamentodan da bir seçim kararı alamadık. Nihayetinde hepinizin de bildiği gibi en son darbe anayasası 80 ihtilalinden sonra oluşmuş 1982 anayasasının belki de böyle bir durumda yol açıcı bir hükmü devreye girdi ve nihayetinde Sayın Cumhurbaşkanımız Meclis Başkanımızla görüşmek suretiyle bir seçim kararı almak durumunda kaldı. Belki anayasamızın bu durumda en iyi maddelerinden birisinde uygulama imkanı bulduk. Çünkü burada artık yol tıkanmıştı.
Peki bundan sonra için siyasetin en önemli özelliklerinden biri çözüm üretebilmesidir. Siyaset mekanizmasının bu özelliğinin tekrar güvenilir bir şekilde işleyeceği bir dönemi yaşayacak mı Türkiye?
Kesinlikle.
Ki liderlerin temaslarının, az sayıda olan temaslarının bile halkta bir olumlu hava estirdiğini gözledik ki Başbakan, değil mi?
Bu süreç bize gösterdi işin doğrusu.
Evet. Başbakan Davutoğlu balkon konuşmasında yine çok önemli mesajlar verdi ve o bir gelenek, bir kucaklayıcı bir konuşma olur balkon konuşmaları. Mevlana'yı referans gösterdi. Bu süreçte içinden geçtiğimiz zor ve kaotik dönemde bir takım doğru sözcüklerle ifade etmeye çalışıyorum ama toplumun birbirine öfkeli kesimleri de oluştu. İşte bu öfke nasıl bertaraf edilecek? Burada siyasetin uzlaştırıcı dili artık devreye girecek mi? Bu birbirine öfkeli kesimler nasıl barıştırılacak? Bu çok önemli bir şey. Yani bunu da konuştuk biz hep. Bize ne oluyor sorusu altında düşünülebilecek alt başlıklar aslında buna dahil etmek istediğim mevzu.
Dediğiniz şey çok önemli. Aslında o dönem bunun için çok faydalı olduğu kanaatindeyim ve o gün elde edilen dilin, söylenen dilin, özellikle bu Cumhuriyet Halk Partisi ile 35 saat süren istikşafi görüşmelerde elde edilen dilin bundan sonra da süregelen bir dil olması lazım.
Evet, özellikle bunun bir zemin oluşturup oluşturmayacağı noktası değil mi?
Özellikle kesinlikle toplumumuzun her bir ferdini hangi sosyolojik, hangi dini inançta, hangi dilde, ırkta olursa olsun her bir katmanını kesinlikle ayrıştırmadan biz zaten her zaman bu dili kullanmaya çok özen gösteriyoruz. 78 milyonun kendisini ülkemizde birinci sınıf vatandaş hissedeceği şekilde ve herhangi bir ayrıma tabi tutulmaksızın 13 yılda zaten yapmaya çalıştığımız hak ve özgürlükler noktasında, demokratik adımlar noktasında herkesin bu anlamda birleştirici bir dil kullanmaya, özellikle siyaset dilimizde de buna çok dikkat etmemize rağmen biliyorsunuz bu geçmiş dönemin süreci ben olumlu katkısı olduğunu düşünüyorum. Önemli olan seçim meydanları da dahil olmak üzere bu seçim bittikten sonraki süreçte de Sayın Başbakanımızın balkon konuşmasında ifadesinde bulduğu üzere bundan sonra bu dile toplumun her kesimini ayrıştırmadan kucaklayıcı ve siyasetin de biraz evvel söylediğim mihvalde çözümsüzlüğü çözüm olarak dayatmaması, siyasetin asıl amacı çözüm üretmektir.
Bir kıpranmayı da gördük zaten değil mi? Birbirlerine karşı liderlerin ifadelerinde de. Hı hı. Hı hı. Evet, asli görevini işletebilmesi belki de.
Sorunlara kesinlikle işte biraz evvel söylediğim yani seçim kararı alınmasına giden yolda Ne yazık ki diğer partilerin tutumları, davranışları, çözümsüzlüğü bir çözümmüş gibi, sizin de söylediğiniz gibi bu çok önemli kritik dönemde, özellikle çok hakikaten çok zor bir coğrafyada yaşıyoruz.
Evet, evet.
Suriye ile 911 kilometrelik bir sınırımız var. Hemen güneyimizde neler olduğunu, neler bittiğini biliyoruz.
Tabii sınırlarımız içine taşan sıkıntılar da var.
Aynen öyle, sıkıntılar da var.
Sadece içerideki dengeler değil söz konusu olan.
İşte oradaki sıkıntılar bizim bu tarafta da özellikle yaşananları biz biliyoruz bu anlamda.
Hı hı.
20 Temmuz'dan sonraki süreci biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir dönemde partilerin tutum ve tavırları, olmazcı, çözümsüzlük dayatmaları, hayırcı, blokçu ve şiddetten medet uman tavırları, anlayışları ne yazık ki 1 Kasım'a doğru seçim kararı alındıktan sonra giden süreçte vatandaşımız her şeyi ve kimin ne kadar samimi durduğunu burada gördü.
Hı hı.
Hepsinden önemlisi bu.
Net bir, evet.
Aslında bütün partiler burada bir samimiyet testine tabi tutuldu ve milletimiz kimin ne kadar samimi, ne kadar gayretli, ülkenin milli ve yerli değerleri için kimin ne kadar çaba sarf ettiğini, aslında ülkemizin huzuru, güvenliği, milliliği, değerleri konusu olduğunda milletimizle beraber hangi partinin hareket ettiğini gördü ve aslında tüm bunları reel bir şekilde 7 Haziran'da partilerin söylemlerini tartmıştı, onlara bir fırsat vermişti ama 7 Haziran sonraki tutumları 1 Kasım'a doğru giderken ne yazık ki milletimiz dedi ki bir dakika dur.
Ve tahminlerin ötesinde bir oy oranıyla burada, evet.
Bize, evet, vize vermedi burada. Sen yani burada samimi değilsin. Memleketimizde terör eylemleri varken, AK Parti bununla ilgili mücadele ederken, reform hükümeti teklif ederken, huzur ve güvenlik operasyonları yaparken sen hala bunu ülkenin geleceğine dair siyaset malzemesi yaparsan ben sana vize vermem dedi.
Evet, özellikle etnik söylem üzerinden yapılan siyasete dair verilen mesaj açısından da önemli değil mi 1 Kasım seçimlerinin sonuçları?
Evet, aynen öyle. Çok önemli. Çünkü burada özellikle iki etnik köken üzerinden, temel üzerinden siyaset yapan partinin oylarının da AK Parti'ye doğru geldiğini, özellikle ben Aksaray'da milliyetçi, aynen öyle, milliyetçi oylar, ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet, evet. Evet. Çok enteresan, iki ayrı ucum değil mi?
Bu seçimler memleket meselesiydi. Milli olanların tercihiydi. Burada milliyetçi söylemler değil, kimin ne kadar milli durduğunun tercihi önemliydi. Burada AK Parti milli duruşunu, yerli söylemini, ülke güvenliği, huzuru, istikrarı, istikbali söz konusu olduğunda bizimle beraber tüm seçmenlerimize, tüm milletimize seslendiğimiz bu memleket meselesinin gel kenarında sen de dur dedik. Ve 7 Haziran'da hangi partiye oy vermiş olursan ol, bu hiç önemli değil.
Peki o halde... Hı hı.
İşte onun için AK Parti bugün %49,5'luk oyuyla beraber Merkez Partisi olma, her kesimi kucaklayabilme, bu zafer 1 Kasım'dan çıkan zafer de bu anlamda milletimizin sahiplenmesiyle beraber aziz milletimizindir.
Şimdi güvenlik mevzuna geldik. Güvenlik perspektifiyle ilgili öngörüleriniz ne olacak? 1 Kasım seçimleri bir kırılma mı yaratacak? Bir iki gün önce güvenlik zirvesi toplandı ve terörle mücadelede kararlılık vurgusu yapıldı. Bu açıdan baktığımızda öngörüleriniz ne yönde? Terörle mücadele noktasına nasıl yansıyacak sonuçlar?
Biz her şeyden önce bugüne kadar terörle mücadele konusunda son derece kararlı olduğumuzu hep söyledik. Bunu gerek Sayın Başbakanımızın, gerek Sayın Cumhurbaşkanımızın, gerekse güvenlik zirvesinden çıkan açıklamalar bunları hep teyit etmiştir. Hatırlarsanız biz şimdi 26. dönem parlamento 25'i arada bıraktık. 24. dönem parlamento sonunda meclis kapanmadan evvel son yaptığımız düzenlemelerden bir tanesi iç güvenlik paketinin çıkarılması oldu. O dönemde parlamentoda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve HDP'nin de karşı çıkması ve zorluklarla beraber iç güvenlik yasasını çıkarmıştık. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Özellikle bu süreçte iç güvenlik yasasının uygulanmasının Doğu ve Güneydoğu anlamında, o bölge anlamında, insanımız anlamında ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Seçimlerin güvenliği, bölgenin huzur ve güvenliği. Sonra terörle mücadele konusunda 20 Temmuz'dan sonra başlayan, Suruç'ta başlayan, Şanlıurfa'da Suruç ilçesinde başlayan terör eylemleriyle beraber 23 Temmuz'dan itibaren huzur ve güvenlik operasyonlarının başlamış olması, daha evvel terörle ve terörizmle mücadele anlamında yapmış olduğumuz yasal düzenlemeler, özellikle terörizmin finansmanının engellenmesi anlamında tüm bunlar ortaya konulduğunda terörle mücadele konusunda önümüzdeki dönemde de son derece kararlı bir şekilde bunlar sürdürülecektir. Operasyonlar da aynı şekilde Sayın Başbakanımızın da açıkladığı şekilde ta ki silahlar gömülene kadar, ta ki silahlar bu ülkeyi terk edene kadar, ta ki terör örgütleri bu ülkenin dışına çıkana kadar, ülkemizin 780 bin kilometresinin her bir kilometresinde insanımızın güvenliği tesis edilene kadar ve terör tehdit olmaktan çıkana kadar bu süreç sürdürülecektir. Bu iç güvenlik zirvesinden çıkan karar da bu yöndedir. Terörle mücadele bir taraftan, bir taraftan da huzur ve güvenlik operasyonlarıyla beraber, diğer taraftan da kendi sanayimizle, milli savunma sanayimizle beraber, istihbaratımızla beraber, hatırlarsanız eskiden hep şu söylenirdi. Evet, dağ taş bombalanıyor ama terör örgütü zayiat vermiyor denirdi. Ama bugün yapılan mücadelede özellikle 23 Temmuz'dan sonra bu güvenlik operasyonlarında, huzur operasyonlarında, terörle mücadele konusunda terör örgütünün, PKK terör örgütünün, DHKPC'nin ve IŞİD'in bu anlamda DAEŞ'in ne kadar çok zarar ve zayiat gördüğünü biliyoruz. Eskisi gibi dağ taş bombalanmıyor. Çünkü burada milli savunma araçlarımızı üretebiliyor olmak, önümüze bunları hedef koyabiliyor olmak, ülkemizin 2023 hedefleri arasında en önemli payı bunların oluşturuyor olması, milli olması, yerli olması, bunlar bu operasyonlar konusunda da son derece kararlı ve başarılı sonuçlar almamıza da vesile olmuştur bu anlamda.
Bunlar kuşkusuz sıcak konular. Seçimin ardından tartışmaya da devam edeceğiz.
Evet.
Süremiz Ama ben sizin gibi özel bir ismi ağırlarken şunu sormadan geçmek istemiyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum.
Aksaray'ın ilk kadın vekilisiniz. Şimdi 7 Haziran'da kadınların meclisteki varlığı açısından yüzümüz bayağı bir gülmüştü ama 1 Kasım seçimlerinden sonra bu sayının biraz düştüğünü görüyoruz. Bu değişiklikle ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Bir de yeni kabinenin kimlerden oluşacağı, nasıl şekilleneceğini de merak ediyoruz.
Bu en zor soruydu galiba.
Özellikle icracı bakanlıklarda kadınları görebilecek miyiz?
<laughs>
Daha fazla kadın bakanla oluşabilir mi kabine? Bu konudaki görüşlerinizi de merak ediyoruz.
Yani tabii bu sorunun cevabı bende saklı olmadığı için özellikle en zor soru diye özellikle söylüyorum.
Elbette ama görüşlerinizi merak <laughs> ediyoruz. Evet.
Muhakkak olacaktır kadın bakanımız bundan önce olduğu gibi ama bu sayı bir olur ama bir iki olur. Onu tabii ben bilmem mümkün değil.
Elbette ama dileğimiz daha fazla olması tabii ki.
Bununla beraber şunu özellikle belirtmek istiyorum. AK Parti olarak başta kurucu Genel Başkanımız Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk baştan itibaren kadınlarımıza vermiş olduğu önem, kadınlarımızın bizim parti tüzüğümüzde herhangi bir şekilde kota uygulaması yoktur ama kadın varlığı hep desteklenmiştir.
Evet, evet.
Gençlerimizin varlığı da hep desteklenmiştir. Onun için kadınlarımızın toplumun her alanında, özellikle siyasette, siyasi karar mekanizmalarında yer alması konusunda da hep ayrımcılık uygulanmıştır. Zaten anayasaya koymuş olduğumuz kadınlarımız, yaşlarımız, gençlerimiz, gazilerimiz, şehit yakınlarımız gibi pozitif ayrımcılık uygulanacak diye bir hükmün yer almasında da aslında bu zihinsel dönüşüm, toplumsal dönüşüm yer almaktadır.
Evet.
Biliyorsunuz en önemli ayrım kadınlar arasında ülkemizde bugüne kadar uygulanmaktaydı.
Belki vekil sayısındaki düşüş kabineyle telafi edilebilir.
Tabii başı açık, başı kapalı ayrımı söz konusuydu ülkemizde ve ilk kez 7 Haziran'la beraber aslında parlamentoya ilk kez seçilmiş başörtülü hanım arkadaşlarımız da geldi.
Ne dersiniz bilmiyoruz. Hı hı.
Bu çok önemli. Daha evvel mecliste başını örten hanım arkadaşlarımız vardı ama seçilmiş olmaları da ayrıcaydı. Dolayısıyla belki bu seçimin gereği bu anlamda dikkat etmemize rağmen böyle bir sonuç çıkmış, irade dışında öyle söyleyelim. Böyle bir tercih yapılmış olabilir. Parlamentoda bir önceki parlamentoya göre kadın sayısı düşmüş olabilir ama parti olarak özellikle şunu vurgulamak istiyorum.
Umarız kabinede artar diye noktalayalım. Evet.
Bugün 3 tane genel başkan yardımcısı partimizin görev almakta. Bununla beraber bir grup başkan vekili olarak ben görevimin başındayım.
Evet.
Ve inşallah siyasi karar mekanizmalarında, bürokrasi içerisinde ve kabinede de inşallah kadın bakanımız da dahil olmak üzere çok daha fazla kadınlarımızı teşvik etme konusunda Türkiye genelinde başlattığımız zihinsel dönüşümü önümüzdeki günlerde de sürdürmeye devam edeceğiz.
Kadınları daha çok görme dilekleriyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz değerlendirmeleriniz için, konuğumuz olduğunuz için.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Ve sayın seyirciler, saat başında gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.